Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle iki tane Hot Wheels arabası açacağız. Bir tanesi 1988 Honda CRX, bir tanesi de Mazda Repro. İlk önce Mazda Repro'yu açacağım. Mazda Repro'yu açıyoruz. Ben açacağım, size sonra göstereceğim. Bu kutu kolay açılıyormuş. Detaylarımız böyle. Ay, aracı düşürdüm. Önü puding. Arkası da puding. Ama jantları ve renkleri güzel. Bunu 10 üzerinden 9 veriyorum. Hızlı geçeceğim. Burada bir tane Honda CRX'imiz var. Bunu da açalım. Ben açacağım, size arkadan görün. Arkada açacağım, size görün. Hop, buna çıkarttık. Arabamızı, aracımızı çıkarttık. Böyle güzel gri renkli Honda. Honda CRX. Ön stop detaylarımız puding. Arka stop detaylarımız var. Gördüğünüz gibi şurada Honda yazımız var. Jantlarımız da sarı. Sarı jantlarımız var. Orada da Honda detaylarımız var. CRX yazıyor gördüğünüz gibi. İki tane arabayı çektik. Hot Wheels'ları BİM'den aldım. BİM'den 47 TL aldım. BİM mağazana gidip BİM'den Hot Wheels alabilirsiniz. Alabilirsiniz. Sizleri seviyorum dostlarım. Kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay. Allah'a emanet olun. Bay bay. Hadi bay bay bebekler.